Erkek ve kadın psikolojisi ve erkek ve kadın beyni üzerine yapılan birçok çalışma vardır. Bu çalışmaların çoğu da bize göstermiştir ki kadınlar her zaman erkeklerden daha üstünlerdir. Peki kadınlar neden erkeklerden daha üstün? Hangi özellikleri onları üstün kılıyor? Kadınları erkeklerden ayıran ve onlardan daha üstün kılan psikolojik ve zihinsel özellikleri nelerdir? Bugün bunları konuşacağız. Kadınların erkeklerden üstün olduğunu söylerken bunun altını doldurmak lazım. Bu noktada da beyin fizyolojisi hemen imdadımıza yetişiyor. Kadınların beyin yapısı onları daha empatik, duygusal, iletişim becerileri daha kuvvetli ve daha komplike düşünen canlılar kılmaktadır. Peki kadın beyninin erkek beyninden nasıl bir üstünlüğü vardır, nasıl bir farkı vardır? Beynin sağ ve sol yarım küresi arasında erkeklere oranla kadınların bağlantı sayısı çok daha fazladır. Beynimizin sağ ve sol yarım küresini birbirine bağlayan korpus callosum denen bir bağlantı vardır. İşte bu bağlantı kadınlarda çok daha fazla gelişmiş ve erkeklere oranla daha fazla bağlantı içerdiği için kadınların sağ ve sol beyinleri arasındaki iletişim ağları daha kuvvetli. Bu kuvvetli iletişim ağı da onları erkeklerden empatik anlamda, sosyal anlamda, iletişimsel ve ilişkisel anlamda çok daha üstün kılmaktadır. Şunu unutmayın. Bir kadın her zaman bir erkekten daha empatik, daha duygusal ve çoğu zaman da daha ilişkisel davranışları önde olacak bir şekilde yaratılmıştır. İşte kadınların bu özellikleri onları daha empatik, birçok işi aynı anda yapabilen ve daha sosyal ve empatik düşünebilen canlılar kılmıştır. O yüzden kadınlar bu hususta erkeklerden üstündür. Kadınların erkeklerden üstün olduğunu gösteren bir diğer şey de ayna nöronların sayısıdır. Kadın beyninde erkek beynine oranla daha fazla ayna nöron vardır. Peki bu ayna nöronlar ne işe yararlar? Ayna nöronlar kişilerin empati yeteneklerini, yani karşılarındaki kişinin duygu ve düşüncelerini anlama yeteneklerini artırırlar. Bunu kuvvetlendirirler. Bu da ne yapar? Kadınların erkekler oranla empati yeteneklerinin daha çok gelişmesini sağlar. Bu da iletişimsel ve sosyal ilişkilerde erkeklerden çok daha üstün ve sosyal ilişkiler kurma ihtiyacı noktasında karşı tarafı anlama ve anlaşılma ihtiyacı konusunda erkeklerden çok daha aktif ve gelişmiş olduklarını gösteriyor. O yüzden iletişim ve empati dediğimizde bu özellikle sebebiyle kadınlar erkeklerden her zaman daha üstündür. Kadınları erkeklerden daha üstün kılan bir diğer özellik ise stres durumlarında savaş ya da kaç dışında arkadaş ol ve ilgilen tekniğini kullanmalarıdır. Normalde erkekler bir stres anında herhangi bir problem yaşadıklarında savaş ya da kaç içgüdüleriyle hareket ederler. Ancak kadınlar bunun yanına bir de arkadaş ol ve ilgilen kısmını kullanırlar. Bu yöntemle de genellikle sosyal anlamda stresli durumlarda daha çok destek isterler ya da destek ararlar veya bu tür durumlarda daha çok destek olurlar. Bu da ne yapar? Problem çözme becerilerini geliştirir, stresle başa çıkma becerilerini geliştirir. Bu gelişen beceriler de onların sosyal hayatında, iş hayatında, özel hayatlarında ya da herhangi bir şekilde yaşamlarının bir bölümünde stresli durumlarla daha kolay mücadele etmelerini ve bu şekilde herhangi bir durumun içine girdiklerine o problem çözme noktasında erkeklere oranla çok daha becerili ve pratik olurlar. Kadınları erkeklerden üstün kılan bir diğer özellik ise arkadaşlar hafıza becerileridir. Şunu hatırlarsınız, genellikle erkekler çoğu zaman ilişkilerinde veya özel günlerle ilgili ya da özel hayatlarıyla ilgili herhangi bir şeyi çok çabuk unutabilirler. Ancak kadınların yıllar önce söylenmiş bir sözü, yıllar önce yapılmış bir şey ya da yapılmamış bir şeyi bile hiç unutmadan hafızalarında tuttuklarını hatırlarsınız.
Özellikle ilişkilerinizde bazen bu konuda da problem de yaşayabilirsiniz. İşte bunun nedeni, yani kadınların erkeklerden üstün olmasının bir diğer nedeni de arkadaşlar kadınların hafıza bölgelerinin, hipokampüs bölgelerinin erkeklere oranla daha yüksek olmasıdır. Kadınların erkeklere oranla hipokampüs bölgeleri daha gelişmiş ve daha büyük olduğu için de hafızaları daha kuvvetlidir. Aynı zamanda bu hafızaya duygu hafızasını da ekledikleri zaman çoğu zaman hiç istemediğiniz bir şeyi kadınların ömür boyu unutamadığı durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bu da onları erkeklerden üstün kılmaktadır. Kadınları erkeklerden üstün kılan bir diğer özellik ise arkadaşlar, kadınlar çoğu zaman çabuk sosyal ilişkiler kurarlar, yoldaşlık konusunda çok daha rahattırlar, insanlarla olan ilişkilerini çok daha kuvvetli geliştirirler ve bu şekilde topluluk bilincini arttırarak bir toplumun kendisine gelmesini, o toplumun bir arada olmasını, aile kavramının bir arada tutulmasını sağlarlar. Günümüz toplumlarına baktığınız zaman en küçük toplum birimi olan ailenin bile temel taşı genellikle anne üzerine kurulur. Anne bir aileyi ayakta tutar, birleştirir ve onların gelişmesi noktasında her zaman birleştirici bir unsur sağlar. Bu özellikleri sebebiyle de özellikle bu sosyal ilişkilerini kullanarak, iletişim becerilerini kullanarak erkeklere oranla toplulukları yönetme konusunda çok daha üstün becerilere sahiptir. Kadınları üstün kılan bir diğer özellik ise arkadaşlar merkezi sinir sisteminin kadınlarda çok daha gelişmiş olmasıdır. Peki bu ne işe yarar? Kadınların sezgisel, yani 6. hislerinin kuvvetli olmasını sağlar. Çoğunlukla kadınların erkeklere oranla karşı taraftaki kişinin niyetini anlamaları, onun neler hissettiğini anlamaları ya da iyi ya da kötü ona karşı neler hissettikleri hususunda herhangi bir şekilde hiç iletişim kurmasalar bile çabucak fark etmelerini sağlar. İşte kadınların bu merkezi sinir sistemleri kuvvetli olduğu için herhangi bir şekilde sezgileri de kuvvetlidir. Buna 6. his de diyebiliriz. Bu sezgisel kuvvet de kadınları erkeklerden üstün kılmaktadır. Kadınları üstün kılan bir diğer özellik ise arkadaşlar kadınların esnek bir bilince sahip olmalarıdır. Erkekler oranla kadınların iş yaşamında, özel hayatlarında, sosyal ilişkilerinde, arkadaş ilişkilerinde var olan yeni durumlara çok daha kolay uyum sağladıkları görülmüştür. Örneğin iş yerindeki bir pozisyon değişikliği, aile içerisindeki bir değişiklik ya da duygusal ilişkilerdeki bir değişiklik ortaya çıktığında kadınlar erkeklere oranla çok daha çabuk uyum sağladıkları görülmüştür. Bu uyum da neyi getirmektedir? Kadınların bu süreçten olumsuz etkilenmelerini azaltmaktadır. Olumsuz etkilenmekten azaltmak da gündelik hayatlarına devam etmek, işlerinde başarılı olmak ve sosyal ilişkilerinde de mutlu olmaları anlamına gelir. İşte erkeklere oranla bilinçlerinin daha esnek olması kadınları biz erkeklerden daha üstün kılmaktadır. Kadınları üstün kılan bir diğer özellik ise arkadaşlar kadınların öz farkındalığının daha yüksek olmasıdır. Özellikle kadınlar dikkat ederseniz kendilerini sorgulamak, değiştirmek, kendileriyle ilgili herhangi bir sorgulamadan kaçmazlar. Erkekler ise daha çok direnirler. Herhangi bir şekilde kendilerine bir eksiklik, herhangi bir hata olduğunu kabul etmezler. Ancak kadınlar ise kendilerini sorgular, geliştirir, değiştirir, yeni deneyimler kazanır ve hayatları içerisinde bu gelişimi sürekli devam ettirirler. O yüzden kadınlar duygusal olarak daha olgundurlar, daha bilinçlidirler ve kendilerini sorgulama noktasında öz farkındalıkları çok daha gelişmiştir. Peki bu neyi sağlamaktadır?
Kadınların erkeklere oranla kendileriyle barışık olmaları ve kendileriyle daha mutlu bir şekilde bir hayat sürebilmelerini sağlayabilmektedir. Unutmayın, bir kadının iç mutluluğu bütün dünyanın mutluluğundan çok daha önemlidir. Kadınları üstün kılan bir diğer özellik ise arkadaşlar size şaşırtıcı gelebilir ama kadınlar erkeklere oranla fiziksel ve psikolojik olarak daha dayanıklıdırlar. İlk etapta bunu söylediğimde kadınların işte korkak, ürkek, işte herhangi bir şekilde fiziki anlamda, güç anlamda, kas anlamda erkeklerden daha geride olduğunu düşünebilirsiniz. Fakat burada söylemeye çalıştığım şey şu. Uzun vadeli düşüneceğiz. Diyelim ki bir hayatınız var, 50 yıl yaşadınız. Bu 50 yıl içerisinde kadınların stres durumlarıyla, yokluk durumlarıyla, açlık durumlarıyla ve bunun gibi fiziksel ve ruhsal zorlayıcılar noktasında erkeklere oranla daha dayanıklı oldukları bilimsel araştırmalarla kanıtlanmıştır. Toplumların zaten devamı noktasında kadınların daha çok inşa etmek, o kültürü oluşturmak ve o aileyi hayatta tutabilmek için bu kadar ön plana çıkabilmelerinin sebebi işte tam da bu dayanıklılıktır. Kadınlar stres durumlarıyla, özellikle fiziksel kayıplarla çok daha iyi bir şekilde mücadele edebilip yeni bir hayat kurabildikleri için genellikle toplumlarda yeniden var eden kadınlarımız olmuştur. Tüm bu anlattığım özellikler çerçevesinde kadınların erkeklerden ne kadar üstün olduğunu umarım siz de görmüşsünüzdür. Şunu unutmayın, biz burada kadın ya da erkek arasında bir ayrım yapmıyoruz. Ancak biz şunu biliyoruz. Kadınlar ne olursa olsun erkeklerden üstün varlıklardır. Fakat kadınlar toplumlar içerisinde çokça ezilmekte, hakları çiğnenmekte ve özellikle hak ettikleri değeri birçok yerde görmemektedirler. Ben de size bugün işte kadınlarımızın ne kadar değerli olduğunu, kız çocuklarımızın ne kadar değerli olduğunu, hayatımızdaki tüm kadınların ne kadar kıymetli olduğunu unutmamanız ya da en azından yeniden hatırlamanız için biz erkeklerden ne kadar üstün olduklarını görmeniz için kısa bir hatırlatma yaptım. Eğer videoyu buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, duygu ve düşüncelerinizi yorum bölümünde benimle paylaşmayı, eğer kanala abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, psikolojiyle kalın.